Evet, merhabalar. Elektrikli otomobil almak için doğru zamanlarda mıyız? Elektrikli otomobil için artık piyasa oturmaya başlıyor mu? Şimdi özellikle şunu söyleyeyim size. Elektrikli otomobillerin biraz zaruriyet olduğunu görüyoruz önümüzdeki günlerde. Çünkü Euro yedi normu gibi normlar oldukça sert. Bu da mevcut benzinli ya da dizel otomobillerin oldukça pahalı olmasına neden olacak. Yani önümüzdeki günlerde benzinli ya da dizel bir araç düşünceniz varsa ham fiyat anlamında bunların da negatif etkileneceğini unutmamanız lazım. Yani otomobil ciddi anlamda Euro yedi normları devreye girerse pahalanacak. Herkes bunları ötelemeye çalışıyor ama bu zor. Bu da elektrikli otomobilleri biraz daha ön plana çıkartıyor. Hem Avrupa pazarında hem de dünyada. Özellikle Çin bu noktada baskın pazar konumunda. Ama ülkemizde de işte gümrük vergileriyle beraber Çinli ürünler uzaklaştırılmaya çalışılıyor. Tabii bir tarafta da TOGG var. TOGG'la ilgili de basın açıklamaları geldi. TOGG da yakın zamanda normal satışa çıkacak. Bu N F T ile ilgili uygulamalar deprem dönemine denk geldi. Bunu rafa kaldırdılar. Özel serinin satışı da yirmi dokuz Ekim'de sanırım ötelenmiş durumda. Yani yirmi dokuz Ekim'de özel seri satışı çıkmış olacak. Standart TOGG'lar satışa çıkacak, fiyatını da merakla bekliyoruz. Çünkü buna göre Ötv uyarlaması da elden geçmiş oldu. Bakalım yüzde on Ötv sınırında olacak tabii ki, bunu biliyoruz. Zaten bir nokta altı milyona kadar yüzde on Ö T V'de. Ama neresinde olacak bu sınırın, hangi tarafında başlayacak? Merakla beklediğimiz konulardan bir tanesi. Elektrikli araç bakanlar için bir tane alternatifte içinde bulundum. Zoe. Zoe elli iki kilowattlık bataryasıyla beraber enteresan bir seçenek açıkçası. Seçenekler bazında değerlendirdiğimizde özellikle fiyat anlamında avantaj sunduğunu görüyoruz. Yani fiyat avantajını koruduğunu görüyoruz Zoe'nin. Çünkü P S A'nın elektrikleri yüzde on Ö T V ile ilgili değişiklik olunca birden fiyatları yukarı doğru zıplamaya başladı. bir milyon seviyelerine hemen geldiler haliyle. Zoe yine fiyat fayda anlamında ön plana çıkıyor. Zoe'nin en büyük artılarından biri uzun zamandır piyasada olması. Servis noktasında, parça noktasında diğerlerine göre elinin daha güçlü olması Zoe'yi ön plana çıkartıyor demek isterdim ama maalesef bir Zoe'de kaza yaparsanız karoser parçalarını bulmanız gerçekten oldukça zor. Bunu da size söyleyeyim. Yani hani Zoe aldık, Renault güvencesi var falan diye karoser parçaları zor bulunuyor. Bir tane Zoe var. Yine bizim tanıdık arkadaşlarımızdan birinde hasarlı aracı günlerdir maalesef parça bekliyor. Böyle de sorunları olduğunda altını çizeyim, Renault diye kafanız rahat edecek diye düşünmeyin. Evet, elektrikler için doğru zaman mı'nın cevabı yakın zamanda mecburiyetten doğru zaman olacak. Çünkü diğer alternatifler Euro yedi normuyla beraber pahalanmış olacak. Bunu da hatırlatmış olayım. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.